Kedilere mama vereceğiz. Yusuf hadi al bakalım kedileri ver. Arkadaşlar burada bir sürü kedilerimiz var. Şimdi onları doyuracağız.
Hadi bak.
Yusuf da doyurmak için heyecanla bekliyor. Hadi yavaş yavaş vereyim.
Hadi bak.
Yavaş yavaş dök, tamam mı? Hadi al bakalım. Önce bu kadarını dök. Dök önlerine. Evet. Ver bakalım.
Yolla kedi öyle.
Ha, şimdi önüne dök Yusuf. Önümüze gelsin. Bak oradakiler de bak şuradalar. Al bakalım. Şöyle önüne dök. Hepsi buraya gelsin. Bak şuraya dök. Ha. Evet. Dök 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 dök. Hepsi bak. Ha, hepsi geliyor şimdi Yusuf. Evet arkadaşlar, kediler çok acıkmış. Biz de kedileri doyurmak için burada böyle hepsini yedirdik. Hepsini içir. Birazdan da onlara süt veririz. Tamam mı Yusuf'cum? Mamalarını yediler. Biraz da onlara birazdan da süt veririz. Yusuf çok seviyor kedileri. Kedileri doyurmayı da çok seviyor. Ah, gördün mü Yusuf, kavga ettiler, birbirlerini vurdular. Anneciğim gördün mü?
O da öyle.
Kavga etmeyin, biz size vereceğiz gene.
Tamam vereceğiz vereceğiz yani.
Tamam mı? Ha. Bak aha bak onlar gelmiyorlar, korkuyorlar diğerine. Onları da mı atsak Yusuf? Ay ne oldu? Niye korktu? <laughs> Niye kaçtı? Dur bir tane daha atalım arkadaşlar, yesinler. Evet.
Dur şuna at şuna.
Ona mı atayım? Tamam.
Evet şuna.
Ah hep kavga ediyorlar bunlar Yusuf.
Ha.
Tamam dur bir tane daha verelim, dur onlara.
Ben atacağım.
Al bunu da, bunu da at. Al. Hadi at bakalım bunu da. Hadi at. Ha, aha bak onlar da geldiler. Yusuf şuradakiler korkuyor galiba. Şunları da bir iki tane atalım dur. Heh, onlar da yesinler. Evet elimde azıcık kaldı Yusuf. Bunları da at istersen anneciğim. Bunları da at. Bunlar da son olsun, tamam mı? Hadi at bakalım. Ay kaldı.
Nereye de koy.
Heh, onları da at. Hadi yesinler bakalım. Çok acıkmışlar. Yusuf onları doyurmayı çok seviyor değil mi Yusuf?
Evet.
Aferin sana.
Anne tabii mi?
Yusuf el salla, abone olmayı unutmayın de.
Aman aman bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.